Biz bunu yiyor.
Güzel mi bunlar?
Güzel.
Beğendin mi?
Bu hayatımız. O.
Bu dokuz demek bak.
Dostluk ne?
<laughs> dokuz.
Abone. Ah.
Evet, bugünkü oyuncaklarında bunlar. Beğendin mi bunları?
Hı.
Bu hangi rakamdır? Bakalım biliyor musun?
Bir.
Aferin.
Bu hayat.
Doğru.
Yaka. Abo bu ya bu ya.
Bu hangi rakamdır? Dur bekle, bekle.
Bu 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 sayı.
Olsun kalsın. Bu hangi rakamdır?
İki.
Aferin.
Bu hayatımız.
Kim öğretti bunları sana acaba?
Ne saklanıyoruz?
Kim öğretti?
Bu boya boya.
Nenem mi öğretti?
Saklanıyoruz.
Allah Allah. Anneannem öğretti bunları sana. Bu hangi rakam? Söyler misin?
Üç, iki, bir, o.
Bu hangi rakamdır Teoman? <laughs>
Üç.
Doğru. Aferin.
Babayı koy.
Koyabilirsin. Bunu söyler misin?
Dört. Bu hayatımız.
Doğru. Onu da söyleyeceksin sırayla. Peki bu?
Boşluk. Boşluk hiç
Bu hangi rakamdır yavrum?
Beş.
Aferin. Arkadaşlarla beraber mi öğreneceğiz şimdi biz bu rakamları saymayı?
Hı?
Tamam.
Bu ne? Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Onu öğrenmek için çok erken hala. Bu hangi rakamdır?
Ben sevgisi.
Tamam, sen bana göstereceksin.
İlk dörtü.
Tamam, dörtü aldık. beşten sonra bunu bir söyleyelim mi önce?
Hı. Beş.
Yok, beş buydu. Buradaydı beş.
Dokuz.
Yok.
O ne?
Hangi rakamdır söylesene.
Hmm,
Aa, bilemedim.
Ne?
altı.
Altı.
Ya.
Altı.
Bunu söyler misin?
Z.
Ne?
Z.
Yok, hangi rakamdır bu?
Z.
Z harftir, rakam değil oğlum. yedi.
Yedi. Ama ne ya?
Peki bu? sekiz.
Sekiz.
beşe kadar mı biliyorsun sen?
Bu hayat.
O sıfır.
Sıfır. O.
O, O harfi midir? Bunu söyler misin? sekizi saydık sonra.
Bu ne hayat? Dos, dostluk.
Hangi rakam? Hı. Evet, dokuz. Aferin sana. Peki bu sıfıra da ihtiyacımız var şu anda.
Ne?
Peki böyle dokuz böyle olunca ne oluyor?
Dostluk bir oluyor.
dokuz bir mi oluyor? on. Değil mi?
Z B O.
Evet.
Z B ne o?
Parmakla ne gösteriyorlar bize şöyle burada?
Bu ses, bu, bu ses ne?
Bir. Hangi ses?
Bu ses ne?
Ses gelmiyor ki yavrum.
Bu ses ne?
Bilmiyorum. Dışarıdan geliyordur herhalde.
Asik.
Sinek mi var? Nerede?
O, o yok.
Dışarıda mı var sinek? Olsun.
O ne yapıyor ya?
Sen bu oyuncaklarını çok mu sevdin? Güzel mi bunlar?
Ama bu yapacak değil.
Oyuncak değil mi bunlar? Nedir peki?
Hakla.
Rakamlar.
Yakla.
Evet. Evet. Şöyle biri gösterdik değil mi? Bir. Böyle bak. Arkadaşlar da görsün. Sonra bu iki.
Bu, bu bir.
Bak.
A, a, üç,
İki. Göster parmaklarınla.
iki, dört. Ama bir kıza ayak yok.
Dur şöyle rahat otur.
Bu, bu yok yok.
Koyabilirsin.
Aa, bu yok.
Evet. Bunlar çok güzeldir.
Abi, ha, bu bir busu.
Bir bu birin yanında dursun. Tamam dursun.
A,
Ben de bunları arıyorum. Bak bu nedir? Böyle göster parmaklarını.
bir,
Üç.
üç, dört.
Evet. Dört. Üçten sonra dört geliyor.
Aa, bu ne? Bu ne?
Hangisi?
Bu ne?
Bakayım yavrum. Bu bizim bilmemiz, yani senin bilmen için çok erken. Bu çarpı tablosunu falan geçtiğimiz zaman bileceğiz, öğreneceğiz.
A, dur.
Durdum. İmdat.
İvas niye söylüyorsa?
İmdat diyorum.
Niye olsa benim?
Sen dur dedin ya, ben de diyorum imdat.
Ama, ama hiç İvas söylüyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Dört rakamımız yok şu anda, dörtü parmakla gösterilen bu dört yok. Beş var bir tek. Acaba kaybolmuş olabilir mi? Nerede kaybolmuş olabilir ki yavrum?
Ah, Şadiç.
Ne?
Şadiç.
Hayır. Nedir o?
Şadiç.
Sandviç mi?
Hı hı.
<laughs> Ekmek.
Şadiç.
Dur, o zaman matematik dersimiz bu kadar mı olsun diyorsun?
Bu, bu kaç çok otomatik. Otomatik.
Dur, onları karıştırmayalım yavrum. Bunları böyle karıştırmayalım da.
Niye koyuyorsun?
Bunların yeri ayrıdır bu kutular.
Aa, o niye koyuyorsa?
Bunları ben senin için güzel bir e, kap alırım, bir kutu alırım. Kutunun içine dökeriz. Çünkü bunlar böyle bunun içinde kaybolur.
Niye kapıyor o ya?
Kaybolur işte.
Aa, niye koyuyor?
Bunları koyuyorum. Başka bir şeyler vereceğim sana. Baksana dört tane kutumuz var burada hala. Oo, çok ya.
Buraya niye koyuyor?
Bunları toplayalım ki karışmasın oğlum.
Hiç saya dedim hiç.
Yok, o sandviç oranın yeri dur.
Hmm.